Reflü hastalığı kansere yol açar mı? Önemli bir soru. Öncelikli olarak reflü nedir ondan bahsetmek istiyorum. Reflü özetle mide asitinin yukarı kaçması, yani yemek borusuna ve ağıza geri kaçmasıyla karakterize bir tablodur. Anormal midir? Aslında reflü hepimizin günlük hayatta yaşamış olduğumuz normal bir mekanizmadır. Ancak reflü ile reflü hastalığı farklı şeylerdir. Hastalık dediğimiz durum nedir? Asitin yemek borusuna kaçması normalde hepimizde olan ama mekanizma olarak yemek borusunun hareketleriyle asitin aşağı gönderilmesiyle bir iki dakika içinde şikayetinde geçtiği normal herkeste olabilen bir tablodur. Ancak hastalık dediğimizde iş değişmekte. Ne oluyor? Asit daha fazla yukarı kaçmakta ve yemek borusunda hasara yol açmakta. Daha uzun şikayetlere yol açmakta, gece kişileri uykudan uyandırmaktadır. Dolayısıyla reflü hastalığını farklı bir yere koymak gerekiyor. Maalesef ki günümüzde oldukça sık bir tablodur. Neden? Kilo artışı ile birlikte reflü hastalığının sıklığında da bir artış olduğunu görmekteyiz. Peki kilit sorumuza gelelim. Reflü hastalığı kansere yol açar mı? Aslında bunun cevabı özetle nadir de olsa evet. Neden? Reflü uzun vadede yemek borusunun özellikle alt kısmında sürekli olan asit maruziyeti ve bu mide asitinin yemek borusunun alt kısmında yapmış olduğu hasara bağlı olarak bizim Barrett adını verdiğimiz bir hastalığa yol açmakta. Ve bu Barrett dediğimiz tablo o bölgedeki hücrelerin değişimine yol açmakta ve bu da kansere bir zemin hazırlamaktadır. Dolayısıyla uzun süre reflü şikayeti olan hastaların mutlaka endoskopik olarak kontrol edilmelerini önermekteyiz. Neden? Barrett olasılığını dışlamak, eğer varsa da zamanında tedavi edebilmek adına.